Eğer stresinizi kontrol etmek istiyorsanız su fazla tüketiniz. Yeni yapılan bir çalışmaya göre az su tüketen insanlarda stres miktarı daha yüksek oluyor. Zira bu insanlarda kortizol miktarı artıyor ve kortizol miktarının artmasıyla bu insanlar özel durumlarda daha çok stres yaşıyorlar. Vücudumuzda su miktarının azalmasıyla vücudumuz su kaybını engellemek istiyor. Ve bu su kaybını engellemek için vazopresin denilen bir hormon salgılıyor. Vazopresin hormonun salgılanması kortizolun da salgılanmasına yol açıyor. Ve kortizolun salgılanması insanlarda strese yol açıyor. Ve bunun yanı sıra vücudumuzdaki sıvıların osmolalitesi artıyor ve e, sinir sistemimiz yine bunu kontrol etmek için kortizol salgılıyor. Ve bu kortizolun salgılanması ve strese bağlı hormonların salgılanması insanlarda stres miktarını artıyor. Ve bu tarzda insanlar günlük hayatlarında her zaman stres yaşıyorlar. Su fazla tüketilmesi bunların hepsini ortadan kaldırıyor. Genelde erkek yetişkinler için her gün sekiz ile dokuz veya sekiz ile on bardak arası su tüketmeleri daha iyi. Ama en az dört beş bardak su tüketmeleri gerekiyor. Bayanlar ise günlük en az dört bardak su tüketmeleri ve en iyi ki günlük sekiz dokuz bardak su tüketmeleri çok onlara yardımcı olabilir.